Selam, hoş geldin. Ben Mert. Main karakterim olan Shadowhunter için bazı önemli tricklerden bahsedeceğim. İzlediğim videolarda çok bahsedilmediğini fark ettim. O yüzden böyle bir video çekme isteği oluştu içimde. Şimdiden iyi seyirler. Bu videoda bahsetmek istediğim önemli özellik düz vuruşunun dördüncü vuruşundaki dash arkadaşlar. Bu dash'in nasıl yapıldığını çoğu kişi bilmiyor ya da yanlışlıkla yapıp nasıl yaptığını çözmeye çalışıyor. Nasıl yapıldığını hemen göstereyim. Üçüncü vuruşu yaptığımızda bıçaklar ileri fırlıyor ve bu bıçaklar gittiğinde vuruş yapmayı bırakıyoruz. Bıçaklar geri döndüğünde elimizde mor bir parlama oluşuyor. Mor parlama oluştuğunda tekrar atak yaparsak ileriye doğru dash atıyoruz. Peki bu dash'in bize sağladığı önemli üç tane özellik var. Bunların birincisi daha yüksek hasar. Normal dördüncü vuruşumuzdaki şu kısa vuruşlu dash'imiz az vuruyor. Bu şekilde yaptığımızda daha fazla bir hasara sahip oluyor. İkinci en önemli özelliğimiz ise yere düşürme. P V P'de düşmanlarımızı yere düşürebiliyoruz. Hemen uygulamalar olarak size göstereyim. Düşmanımızı yere düşürebiliyoruz. Aynısı P V E'de de geçerli. Küçük mobları yere düşürebiliyoruz. Ayrıca içinden geçebilmemizi sağlıyor. Demonic Slash'teki kullandığımız dash birimlerin içinden geçemiyor. Ancak düz vuruşumuzdaki, dördüncü vuruşumuzdaki bu dash'le birimlerin içinden geçebiliyoruz. Büyük bosslar hariç. Üçüncü önemli özellik ise beklenmedik bir anda yakalamak veya kaçmak. Düşmanımızın bu hamlemizi yapabileceğimizi tahmin edemeyeceği için kolay bir şekilde düşmanımızı yakalayabiliriz uzaktan. Fazladan bir dash. Uygulamalı olarak göstereceğim.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.